Numaralanmış cümlelerdeki altı çizili ifadelerden hangilerinin yazımı yanlıştır? Yaşı hayli ilerleyen otobüs şoförü geçen ay emekliye ayrıldı. Şoför sözcüğü dilimize Fransızcadan geçmiştir. Bunun ilk hecesinde O ünlüsü, ikinci hecesinde Ö ünlüsü vardır. Böyle yazılır. Burada bir problem yok. Bunu geçtik. Bürokratlarla yaptığı röportajları kitap haline getirmişti. Röportaj sözcüğü de dilimize Fransızcadan geçmiştir. Bu sözcüğün ilk ünlüsünde, ilk hecesinde Ö ünlüsü, ikinci hecesinde O ünlüsü vardır. Burada da bir problem yok. Bunu da geçtik. Yazılışı doğru. Güneydoğu Anadolu'da yaz aylarında asfaltın eridiğine şahit olursunuz. Arkadaşlar burada bir hata var. Asfalt diye bir sözcük yok. Bu sözcük asfalt yani F ile yazılır. Bunu aklımızda nasıl tutalım? Bunu icat edenler Fransızlardır. Dolayısıyla Fransızın F'sinden aklımızda tutalım. F ile yazılır asfalt. Burada bir problem var. Bu sözcüğü aldık. Üzerindeki pardesü onu olgun gösteriyordu. Arkadaşlar burada da bir problem var. Pardesü diye bir sözcük yok. Bu sözcük pardösü şeklinde yazılır. Yani ikinci hecesinde ö vardır. E sesi yoktur. Dolayısıyla burada da bir hata var. Bunu da aldık. Bizim cevabımız 3 ve 4 oldu. Diğer seçeneğimize bakalım. Akşamları eşofmanlarını giyinip televizyonun karşısına kurulur. Arkadaşlar eşofman sözcüğü tıpkı burada olduğu gibi yazılır. Bu da yabancı bir sözcüktür. Fakat bunun yazılışında hiçbir problem yok. Bunu da geçtik. Cevabımıza 3 ve 4 yani D seçeneği dedik arkadaşlar.